Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda yeni bir ilk bakış videosuyla karşılıyorum sizleri. Oyunun öncelikle yapımcı firmasına buradan teşekkür ederim. Sunalım oyun ürünü anahtarını gönderdikleri için diyelim. Ve bu bir canlı yayından kesit olarak gelecek kanalımıza. Onu baştan söylemiş olalım ve karşınızda Şerif oyunuyla beraberiz. Yanımda Dük Adam var. <laughs> Kendisi şu an Steam'de sesli de ama müsait olamadığı için sesini açamadı. Kusura bakmasın, sıkıntı yok. Yani bana kusura bakma abi sesimi açamayacağım dedi. Öyle düzenleyeyim cümleyi. Sıkıntı yok Dük Adam. Dıs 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 adam diyelim kendisine. Ve Dük Adam'la beraber Şerif oyununu oynayacağız arkadaşlar. Oyunun kısaca türünü anlatmak gerekirse bunun muadili şey, nasıl anlatayım ben size? Minecraft'ta şu çok oyunculu sunucularda oynadığınızda örnek vereyim, reklam gibi olacak biraz ama Hypixel sunucusunu baz alacağım arkadaşlar. Orada katil kimi oynadığınızda anlayacaksınız durumu. Yani katil kimi gelecek olursak ki bunların muadilleri çokça var. Ha, Among Us gibi, evet doğru. <laughs> Doğru, evet. Bir nevi Among Us gibi düşünebilirsiniz. Yani genel tabirle Among Us. Among Us'u söyleyebiliriz arkadaşlar. Ki bir kişi ve birden fazlası da olabiliyor ama şu an için büyük ihtimal yapımcı firması burada iki kişiye şey yapmış. Nasıl diyeyim, olanak sağlamış. Birisi şerif oluyor, birisi de kanun kaçağı yani haydut oluyor arkadaşlar. Anlayacağınız üzere şerif kanun kaçaklarını veyahut da haydutları avlıyor. Dük adam da burada haydut olacakmış. Ben de şerif olacağım ve Dük adamı kafasını sıkacağım. <laughs> Bu esnada 3 adet özelliğiniz var ki Dük adamda da yanımızda Dük adam olduğu için yani kanun kaçaklarında da 3 adet özellik var ve şimdi başlayalım bir tane bir yetenek alalım. Bunu seçtim. Hazır mısın Dük adam? Hazırsan başlıyoruz. Ben seni öldürmeye geleceğim. Hadi başladık. İyi saklan Dük adam. Yoksa vururum sıkarım kafana. He. Şimdi bakalım hangisisin sen. Ve etrafta bir sürü insanlar var işte Vahşi Batı'da. Biz şerif olarak Dük adamın kafasını sıkacağız. Değil mi Dük adam? Ha, biraz kontroller sıkıntılı ama olsun. Sadece ileri W tuşuna basıp mouse'unuzu hareket ettirince oluyor ama yani biraz kontroller geri ileri sakat kütük çalışıyor. Sakat demeyeyim de. Durun bakalım Dük adam neredeymiş şimdi? Kafasını sıkabilecek miyiz öğrenelim. 3 adet mermimiz var şerifte. Ki Dük adamda ne var ne yok bilmiyorum. Evet, Dük adamı arama seansı. Ben şu kamerayı bir sağ tarafa alacağım arkadaşlar. Kameram kurşunları kapatıyor. Hemen geliyorum. Geldim. Tıs tıs tıs.
Şöyle bir su içtim ve Dük adamı avlamaca. Hadi bakalım Dük adam neredeymiş? Aha, sesini aldım. Adım sesi gibi bir şey geldi ekranda. Öyle anlaşıldı. Bir dalga, ses dalgası gibi bir şey gördüm. Buralarda bir yerde olmalı Dük adam acaba. Öyle mi? Aha, birini öldürmüş Dük adam. He, ceset var burada. Acaba Dük adam nerede olan? Aha, uzaktan bir yerde. Aha, shift'le koşuyor. Aha. Birini daha öldürdü galiba. Ses geldi. Aha. Dük adam. Aha. Birini daha öldürdü. Ne yapıyorsun sen Dük adam? Yakalayacağım şimdi seni. Şimdi yakalayacağım. Neredesin sen Dük adam? Kaçma. Kaçma, kafana sıkacağım. Hangisisin acaba? Sen bu musun? Hop. Aa, burada. Aa! <laughs> Sıktım kafana Dük adam. Vurdum seni. Bak giderek birini daha öldü. Ne yapıyorsun lan? Baba baba. <laughs> Sıktım bir daha. Öldürdüm seni Dük adam. Kasabada adam kalmadı be. <laughs> Kazandım. Şimdi sıra bende. Ben haydut muyum? Evet. Haydut adam. Haydut adam oldum. Kanun kaçağı oldum. Şimdi Dük adam beni avlayacak. Hadi bakayım. Bu daha güzel. Al. Evet. Dük adam yayına bakma bakayım. Yayına bakarsan üzerim seni. Ha, hile adam yapma. Hile adam yap, yasak. Dur şimdi. Hile adam yok Dük adam. Bak oyarım seni. Hile yok. <clears throat> 5 kişiyi öldürmemiz bekleniyormuş bu esnada. Şöyle. <laughs> Aa, eğlendim. Dük adam, Dük adam, Burak adam. Tıs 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 adam. Neredeymiş bu şerif adam? Ben? Dük adam, sen şerif adam bilir misin? Madness Combat'taki şerif adam. Hayda. Hayda. Dük adam. Fena vurdun ha. Dük adama bak. Tamam, sıra bende. Kaşındın, kaşındın. Yaktım seni Dük adam. Başla. Tamam, 1-1 oldu durum. Hazırım ben. Başla. Başla. Oyacağım seni, oyacağım. Şerif adamı biliyor musun? He, punk adam. Punk adam, şerif adamı. Aha. Heh.
Kaçamazsın. Vurdum kafana. Hehe. Hehe. Çok belli ettin Dük adam. Fazla belli ettin. Direkt anladım. Ya anladım direkt. Bak bu iyiymiş. Aa, bu daha güzel. Ver. Söylemem sana. Aldım özelliği. Bana ne? Bu da benim. Hehe. Evet. 5. Bak. Başla. Bakla diyorum ya. Bakla ne? Dük adam. Ne yapıyorsun? <laughs> Şşş. <laughs> Güldüm. Oğlum hiçbir farkına varmadın, Allah kahretsin. Görmedin beni yarım saattir kıçında takip ediyor. Of, of güleceğim yoktu ya. Hayret bir şey. Harbi misin lan? <laughs> Of of. Ey Allah'ım yarabbim ya. Güleceğim yoktu. <laughs> Of çok komikti ya. Bak bu iyiymiş. Ver. Hazır. Ey Allah'ım yarabbim, gülme krizine girdim ya. Of of. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya. Ay gülme krizine girdim. Bir de durduralım bir. 8 dakika olmuş. Acaba Dük adam nerede? Acaba Dük adam hangisi olabilir? Gel buraya, gel buraya, gel buraya. He, oğlum ötekisini yanlışlıkla vurdum. He, farkına vardım. He. Tıs tıs tıs. Sen benim gibi vuramazsın Dük adam. Şimdi şunu alalım. Oğlum çok eğlenceli lan. Çok sardı. <laughs> Aha. Ya ben vururum seni Dük adam. Sen de beni vurursun ama az önceki sahneye ben bittim yani. O sahneden sonra ki klip alırsanız çok sevinirim. <laughs> Çok iyiydi ya. Dur bakayım. Klip alırsanız sevinirim arkadaşlar yani. Zahmet olmasa.
<laughs> O ne lan? O sen... <laughs> Sivili vurdu. <laughs> Sivili vurdu. <laughs> Tıs tıs tıs. Oğlum hiç kimseyi öldürmedim ya lan. <laughs> Oğlum çok eğleniyorum ya. Aşırı eğleniyorum. <laughs> Gitti sivili vurdun değil mi? <laughs> Oğlum gene yanımdan geçtin, hiç farkında değilsin ya. Öyle durdum yanında, görüyorum seni. Hadi başla. Şerif zaten kendi kendini öldürtüyor. Doğru. Sivili vurursan kaybediyorsun. Ona göre dikkat edeceksin yani. <clears throat> Daha devam edelim mi? Hı. Aha. Şimdi burada öldürdüğüne göre. Sen misin bu? Şimdi kafana sıkacağım var ya. Bak. Ha, NPC galiba. Dur bakayım. <clears throat> Oğlum çok aşırı eğleniyorum ya. Çok aşırı neyse. Yanlış anlatım bozukluğu yaptık neyse. <clears throat> Aha. Neredesin lan? Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel. Gel buraya, gel. Gel buraya, gel. Gel buraya dikkat adam. Neredesin sen? Nereye gittin lan? Bulacağım seni, yakacağım. Kaçabileceğini mi sanıyorsun? Kaçabileceğini mi sanıyorsun? <laughs> Çok bariz belli ettin. Çok belli ettin dik adam. Tıs tıs tıs. Ne oldu? 3-2 şu an durum. Ne yapalım? Devam mı, yeter mi? <laughs> İyi hadi devam. O, şurası 10 olsun, bitirelim. Ne diyorsun? Kabul müsün? Yık adam. <laughs> Çok eğleniyorum ya. Tamam hadi. Heh, bu güzel. Ama dur. Tamam bunu alayım hadi. Burada değişiklik olsun. Tıs tıs tıs. Ha. Şşş. Dük adam, dük adam, Burak adam. Tıs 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 tıs. Hehehehe. <laughs> Oğlum çok gülüyorum ya. Komedi ya resmen. <laughs> Komedi ya. Komedi gecesi vallahi, komedi gecesi. Oğlum çok aşırı.
<laughs> Oğlum çok eğleniyorum. <laughs> Çok eğleniyorum ya. Tıs tıs tıs. Oğlum çok eğleniyorum. Dük adam. Bulamadın ha. <laughs> Kaç tane yaptım ben şimdi? Dur bakayım. Yayına bakmıyor değil mi lan? Bak yayına bakarsan oyarım seni. <clears throat> Ne lan boğazımda gıcık var ya ne ya. Ne yapayım? Gülme krizine soktu da boğazıma gıcık geldi. Bak uğursuzluk. Oo helal olsun buldu. Helal olsun buldu beni. Nasıl farkına vardın? <laughs> Ay. Tıs tıs tıs. Hmm. Adam ölmüştü. Ha, okey. Ben az önce gene yanımdan geçtin. Kandırdım seni ama vallahi helal olsun sonra da farkına vardım. Ne diyeyim? Biraz geç oldu. <laughs> Çaktırma. İyi hadi bakma. Bakarsan oyarım seni. Neyse bak ya ne diyeyim artık bilmiyorum. Ya hazırım dik adam. Altı al. Heh, hadi bakalım. Kaçıncı tur bu? 8 mi oldu? Galiba 8 olması lazım. Demek ki burada oldu. <clears throat> Ha, burada öldürdüğüne göre. Yanlışı vurduk ya. Sivilmiş o. Sen misin lan bu? <clears throat> Dük adam. Anlat bakayım nasıl gidiyor? Bu da değil. Tamam. Anlaşıldı. İyi de işe yaramıyor ki. Bu değil bu. Tamam. Tamam tamam. Çözdüm. <clears throat> Son mermim kaldı. Hadi bakayım. Yap şovunu. Bu arada yayınlarda çok aşırı oynanır ya. Aha.
Ha. Nereye gidiyorsun lan? Gel buraya gel. Gel buraya Tony gel. Gel buraya gel. Gel. Kaçamazsın. Kaçamazsın benden. Çok bariz belli ediyorsun ya. Oğlum hadi koşulur mu? <laughs> 3 nasıl ya? Ne demek? Ha, iki tane masum insanı <laughs> öldürdüm diye eksi 2 yazdı. 3-1 şu an durum. Round tur 9. Evet hadi bakalım. Seçtim. Bu son olsun tamam. Sen bilirsin. <clears throat> Oo güzelmiş bu. Oo sevdim. Hadi dük adam önünü gör de göreyim seni. <clears throat> Bu özellik iyiymiş. Bayağı sakat. Sis bombası aldım. Hehe. <laughs> Komedi gecesi. Ah! Nerede farkına vardın lan? Git. Nasıl buldun lan beni? Ulan sen var ya sen. Aa! Oha sen fazla öldürmüşsün. <laughs> Oo belli belli. Ben kazandım. <laughs> Eksi 2 puandasın. <laughs> Bu da son olsun mu yoksa yeter mi? Hı. Baktım herkesin sıkmış bu kafasına. Tamam hadi 10 turu. Aa bak bu güzelmiş. Ver. Bu da son madem. <clears throat> 17 dakika olmuş arkadaşlar. Bu da son elimiz. Yani oyunu kısaca anladığınızı düşünüyorum. O yüzden başka üstüne durmuyoruz. <clears throat> Evet hadi bakalım. Yap bakayım şovunu dük adam. <clears throat> Tıs tıs tıs. Akbabalar varsa. Aha. Kaçamazsın, kaçamazsın. Kafana sıkarım, kaçamazsın. Dük adam, tıs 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 adam. Burak adam, dük adam, tıs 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 adam. Kafana sıkarım adam. <laughs> Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz ve kendisine videoma konuk geldiği için de Dük Adam'a teşekkürlerimizi sunalım. Ve onun sayesinde bu oyunu tanıtmış olduk. Arkadaşlar Şerif oyunu. Kısaca Among Us veyahut da türevlerine benziyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.